Üstünüze dökmeyin.
Evet.
Yardım edeyim mi?
İçinde 3 tane.
Oo, çok dolu.
5 tane bu arada.
Önüne bak. Önüne. <laughs> Korkuda. Sarmanın kokusuna gelir şimdi. Ay üstünüze dökmeyin aman aman.
Bismillah.
Lan elim kan oldu.
Herkes bence abartıyor kötü olduğunu.
<laughs> Bence facia.
Ne yapıyorsun ya? Yarısı su.
Benim elim.
Farklı tadı.
Mendil de almadık. Senin mendilin vardı çantada. Versene.